Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Gölyazı'ya geldik. Arkadaşlar Mücahit'i Mücahit'le beraber geldik. Mücahit'le beraber bak. Gölyazı'dayız ki arkadaşlar. Video arkadaşlar komple izleyelim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Oyun videoları da gelecek. Böyle arkadaşlar gezme videoları da gelecek. Böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Bak böyle arkadaşlar Gölyazı. Öyle arkadaşlar videoyu, videoyu komple izleyelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Bugün arkadaşlar Mücahit'te Gölyazı'ya geldik. Burada arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Evet.
İyi gece.
Dün neredeydik? Bugün neredeydik? He? Dün neredeydik? Bugün neredeydik? Söyle bakayım. He? He?
Gelmek bugün galiba.
Evet arkadaşlar. Dün Gemlik, bugün Gölyazı. Göl,
Saat gitti.
Gölyazı, Gölyazı nasıl?
Okuyor.
Ya zor mu? Zor mu gelecek? Sana diyeyim. Bir dakika zor mu gelirsin diye kolay mı?
Kolay gelir.
Böyle arkadaşlar Gölyazı. Az önce de çekmişler gölü. Göl videosunu arkadaşlar görürsünüz de.
Gitti.
Hemen kaçırdı.
Gitti valla.
Hemen kaçırdı.
Gidiyor.
Vay be. Biz de sana geliriz ya.
He?
Vallahi, vallahi güzel. Sen nereden bindin?
Uludağ, Uludağ on yedi ben yirmi dörde bineceğim. Yönetilerek nereye? Ha?
E sen, vallahi başına.
Evet yani. Buçuğa bakayım kaç dakika var. Bir de neden buçuk olacak? Buçukta da bir tane gelecek. Buçuğa da geç binemezsiniz. Ben gidiş.
Hem bana alır siz de otururuz be ya.
Nereye?
Annem müsait, anne değil mi?
Anlamaya gelmiştir, gelmiş, gelmiştir. Anlarsın.
Nereden gelmemiştir? Ha, emekten. Anladım.
Ateşin bakalım gözlükte almışlar. <laughs> Böyle arkadaşlar. Video arkadaşlar görürsünüz görürlerden göstererek o şekilde. Bay bay.
Eyvah.
İyi akşamlar.
Yaşamlar.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bunlar ne?
Ha.
Ne onlar?
Kayıklara yol yapmışlar.
Aha.
Kayıklara yol yapmışlar.
Bak abi. Bak burada da var. Böyle bir video yeter bana.
Böyle arkadaşlar Gölyazı'daki bak sokakların içindeyiz arkadaşlar.
Basılı geldi. Bayır.
Böyle arkadaşlar bak. Arkadaşlar. Kanka böyle yürürsek çıkma şansın var mı?
Nereye gideceğiz?
Öteki, öteki yoldan yok mu dere dere?
Ha.
Burası biraz zor çıkarsan bu taraftan gel.
Köpek var zaten. Devam edelim devam.
Oradan böyle çık yukarı. Öyle.
Köpek var zaten.
Bak bayrak. Fotoğraf.
Bayrak.
Foto çekiyor. Öyle arkadaşlar sokaklar var Gölyazı'nda. Öyle düşün. Bana söyle spor bak spor.
Aynen aynen. Evet, bak.
Böyle arkadaşlar sokaklar.
Nerelere geldik be? Tuhaf geldik.
Ay evladım, gezmeye gelmiş köyümüze. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bak gel. <laughs>
Canım benim ki. Hoş geldin. Sen de oğlum.
Oh.
Ha canım benim.
Arkadaş arkadaş okul arkadaş.
Oğlum he?
Okul arkadaş.
Arkadaş.
Bak bak. <laughs> Abla, abla kanka.
Aşağı bak.
Ne dedi abla?
Aşağı bak.
Aa. İyi akşamlar.
Bir iki, bir iki.
Evet.
Aynen aşağı doğru. Gölü gördük.
İyi akşamlar. Ne? Evet evet. Bak arkadaşlar bak. Bak martı yuvası var yukarıda. Tam yukarıda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar martı martı yuvası. Bak burada var arkadaşlar. Bak tam burada bak martı duruyor. Böyle arkadaşlar çok güzel sokak.
Yakın yakın.
Allah.
Aşağıda yok mu? Sahilde de bunu, bunu deriz. Burası arkadaşlar görürüz. Sonra görüşürüz. Aa, başka videolar. Ciddi gideceğiz bakın başka. <laughs>
Buna bak bak ya. Haydi.
Yakın buradan böyle bayır. Böyle bayır.
Bayır.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Allah. Allah.
Buradan yavaş in. Yollarına yollara inersin Allah şeyi.
Allah.
<laughs> Yavaş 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 azıcık. Evet arkadaşlar sahile indim. Bak.
Böyle mi hocam? Evet böyle.
Bak bakayım bana burada şimdi burada dur aşkım, dur aşkım işte bak işte dur. Bak böyle arkadaşlar. Bak deniz orada. Güneş de atıyor zaten yavaş. Böyle arkadaşlar. Bay bay. YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız görüşmek üzere. Bay bay. Hava nasıl? Güzel mi orası?
İyi be, güzel be.
Bak bak. Böyle şimdi bu, böyle yürüse böyle uzun. Fazla uzun. Bay bay. İyi akşamlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Video komple izleyin arkadaşlar. Bay bay.